Nasıl ya? Masada yemeyecek miyim?
Ya hele bir gir içine bir kokla da. Nasılmış bir kokla ya? Bir kokla kokla şöyle. Şöyle bir kokla bakayım. Kokla kokla kaç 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 kaç. <laughs>
Ne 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 ne?
Bir saniye Necmi. Seninle ilgileneceğim. Bir saniye. Dur kalkma. Otur otur. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes. Ben evinizin hem yaramaz hem musikecisi Gaffur arkadaşlar. Ee, Necmi bebek burada.
Ya nerede olacağım? Tepende mi olacağım? Tabii ki de burada olacağım. Şapşal kedi.
Ya bir dur bir dur Necmi bebek. Hemen geleceğim ben. Bekle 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 bekle. Hobilik ve de kubilik. Evet arkadaşlar, Necmi bebeğin duymaması için Necmi bebekten uzaklaştım ve buraya geldim. Çünkü onun duymasını istemiyorum. Sizlere önemli açıklamalarım var arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz pisicikler? Ben pek iyi değilim arkadaşlar. Nasıl desem bilmiyorum. Ama arkadaşlar dün biz sahiple veterinere gittik. Hatta o yüzden video atamadım. Ve veteriner sahibe demiş ki <laughs> Gaffur'un çok az ömrü kaldı demiş. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> bir Nisan. Evet arkadaşlar, bugün bir Nisan, kusura bakmayın ama bugün bir Nisan. Yani yaparım, şakamı yaparım. <laughs> Evet, bir Nisan arkadaşlar bugün ve Necmi Bebe'ye öyle şakalar yapacağım ki daha önce hiç yapmadığımız Necmi Bebeğin aklını durduracak bir Nisan şakaları hazırladım. Bu minnak patilerimle arkadaşlar. Şimdi evet e, mükemmel efsane şakalar yapacağız arkadaşlar. <laughs> Hu hu. E, ama öncesinde arkadaşlar size gerçekten bir şey demem gerekiyor. Bu sefer ciddiyim yani. Bu video kanalımın son videosu olabilir arkadaşlar. Çünkü artık yani yaşlandığımı hissettim, tamam mı? Zaten kediler hani ne kadar fazla yaşıyor ki. Ben de yaşlandığımı fark ettim. Artık yoruluyorum yani arkadaş. İki tane kanal, bir tane tepki, bir tane oyun. Yeter da. Yeter da. <laughs> bir Nisan. Çok mu belli oldu ya? <laughs> Neyse yapayım ben dedim gene de. Tamam tamam, güldük, eğlendik, şakalaştık, bir Nisanlaştık. Yeter artık, gerçeği söyleyelim arkadaşlar, biraz ciddi olalım. Tamam, gerçek şu arkadaşlar, tabii ki de kanalı asla bırakmam, videolar yapmayı asla bırakmam. Sizi bırakır mıyım be? Tübe estağfurullah be. bir Nisan. Bu videonun son video olması falan bir Nisan'dı tabii ki de arkadaşlar. Sadece ufacık, yani o da gerçekten çok ama çok yorulduğum için ufacık ufacık bir tatil yapacağım arkadaşlar. otuz gün kadar falan kanallara video gelmeyecek arkadaşlar. Neden? Çünkü gerçekten minnak kedi vücudum çok yayıldı. Eğer izin verirseniz birazcık dinleneyim, enerjimi toplayayım ve karşınıza böyle daha enerjik, daha güçlü bir konuşan kedi olarak çıkayım arkadaşlar. He? Olur mu? Ben bir ay yokum. <laughs> Olur mu? <laughs> Tabii ki de olmaz bir Nisan. Evet bir Nisanlandın gene de. <laughs> Arkadaşlar yeter bu kadar da. Sizi bir, size bir Nisan şakası yaptım. Biraz da Necmi Bebeğe yapalım ha. Çaktırmayın, sus. <laughs> Aa, merhaba Necmi Bebek, nasılsın?
Neredesin sen sen? He? Ne konuşuyorsun kendi kendine?
Aman be Necmi Bebek, sen bana ne bakıyorsun işte ya. Ben derinin bir, biriyim yani. <laughs> Yapma bak, yapma onu yapma. No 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 ne ne.
Lolo.
Ne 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 ne. Ya yapma yapma. Sen yapınca benim de yapasım geliyor. Evet Necmi Bebek. Seni şöyle alalım. Uy, şu bacaklarını yiyeceğim şimdi. Görmeyeli o kadar çok özlemişim ki arkadaşlar Necmi Bebeği. Evet Necmi Bebek. Seni şöyle bir şuraya bir koyalım, şöyle şuraya tezgaha doğru. Aa, patimden düştü.
Ulan patisini yediğim. Al lan beni kucağına.
Ay, ha, tamam tamam. Yanlışlıkla patimden düştü. Seni ben şu tezgaha aslında oturtturacağım da. Aa, patim. Patimden düşüyorsun.
Ulan bak. Al beni hemen. Al beni.
Ha, ha. Kızma kızma kızma. Aldım aldım aldım. Bak hop hop koydum tezgaha. <laughs> Dur beni duymasın duymasın. <laughs> Of karnım. Minnak göbüşüm çok ağrıdı gülmekten. Arkadaşlar bu daha başlangıç. Daha şakalara falan başlamadık ha. Daha durun. İzleyin şimdi siz beni. <laughs> Ehem, ya boğazıma <clears throat> bir şey kaçmıştı Necmi Bey, hemen geldim.
Sende bir haller var ama. Neyse.
Ya ne haller olacak ya. Of, mis gibi kokular geliyor fırından.
Hani ne kokusu, ben alamıyorum.
Dur dur gel. Gel bak, gel gel gel. Gel içeride mis gibi kokla hadi. Hadi kokla bak. <laughs> Hadi bakayım. Ee, bir şey olmadı. Bunun patlaması gerekmiyor muydu? Lan ağlıyor da çıkarsam mı ki? Allah Allah. Arkadaşlar teknik bir hata oldu galiba. Bunun patlaması gerekmiyor muydu bu fırının? <laughs> Ağlama lan, gel gel. Aa, içeride bir şey yok muymuş, kek falan?
Ulan kapağı niye üstüme kapatıyorsun? Nefes alamadım.
Ya ben ne bileyim, içeride kek falan vardır, onları yersin diye düşündüm. Bir dakika şuraya bir otur bakayım şöyle he. Ben hemen geliyorum. Arkadaşlar toplanın toplanın toplanın, bu fırın niye patlamadı? He? Allah Allah, bir daha yapalım mı? Gel bakayım <laughs> şöyle bir. Tam içine mi sokamadım acaba? Ha, şöyle kal bakayım orada. He, ağlama tamam mı? Birazdan fırından Necmi yapacağız. Evet arkadaşlar, e, bugünkü menümüzde fırından Necmi var. <laughs> Hiç öyle sosa, yağlamaya, ballamaya hiçbir şeye gerek yok. Fırına atıyoruz. Fırının kapağını kapat ve bekle. Galiba olacak.
Hadi. Hadi ama. Of, olmadı ya. Arkadaşlar Necmi Bebeğe hazırladığım bir Nisan şakalarından biri de bu fırındı. Normalde bu fırına Necmi Bebeğe atıyorum ve bum diye patlıyordu ama maalesef patlamadı. Elektrikler mi yok acaba? Bu çalışmıyor mu, ben anlamadım ki ya. Yok, olmadı. Necmi Bebek burada mısın hala? Aa.
<laughs> Al beni. Çok korktum.
Üf, amma da pislendi Necmi Bebek, gel buraya, gel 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 gel. Ay bayağı pislendi bu arkadaşlar. Değil mi? Ama dur dur dur. Ee, banyodan önce bir gam gam yaptıralım sana. Şöyle at, atıyor otuy otuy. Lan bu bayağı da korktu ha. <laughs> Neyse dur şimdi ben ona bir gam gam vereyim de. Kendine gelir o şimdi. Habilik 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 habilik.
Hanimiş kam kam kam. Hanim tip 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 tip.
He bak nasıl kendine geldin. Gel spa şimdi. <laughs> Altını değiştirelim. Bak şimdi bak ne yapacağım bak. Hop. Oğlum dur dur olmadı dur. Hop. <laughs>
Ulan Gaffur.
Gel gel. Dur basket oynayacağız. Hoppa.
<laughs> Bak bunu. Çok sinirlendim ama.
<laughs> Tamam tamam dur biraz daha yaklaşayım şöyle. Heh buradan kesin olur. Hoppa bak ne güzel oldu.
Ulan popom acıdı popom.
Yerim ben senin o poponu, bekle. Hobilik. Anam bak. Biliyorum bunları. Bunlar arkadaşlar beklenen hareketler zaten. Dur bekle şunu alıp geleyim ben hemen. Gel buraya. Heh. Sen şimdi nane yemedin mi? He? Sen şimdi nane yemedin mi? Hoppa! <laughs> Tepe taklak attı. Ee. He? Evet ama üf koku hala gitmemiş ya. Seni bir banyo yaptırmak gerek Necmi bebek. Ama öncesinde bir alarm vermem gerekiyor. Sevgili konuşan kediler aileme, aileme. Security alert! Security alert! Miau miau miau! Alarm arkadaşlar, alarm. Bu bir oyun arkadaşlar, tamam mı? Tamamen bir oyun. O yüzden ben Necmi Bebeğe ne yaparsam yapayım kesinlikle ve kesinlikle gerçek hayatta yapılmayan şeyler bunlar arkadaşlar. Sakın ha, tamam mı? Gerçek hayatta bunlar oyun değil, çok zararlı şeyler. O yüzden bunları ne yapıyoruz? Oyundayken yapıyoruz. Gerçek hayatta yapmıyoruz. Okey. Tabloda birinin yüzü mü çıktı la? Ana! <laughs> Kaç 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 kaç. Aa, gelelim sana bebiş. Banyo yaptıracağız sana. Şimdi bir dakika, nasıldı o? Ana burası açılmıyor mu lan? Ya ben yanlış oyuna mı girdim ya? Au, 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 au. Evet sevgili konuşan kediler ailem. <laughs> Büyük bir teknik hata olmuş ve ben yanlış sürümdeki oyuna girmişim. Doğru oyun ama yanlış sürüm, o yüzden hiçbir şey, hiçbir şaka çalışmadı arkadaşlar.
Ne şakası lan? Ne yanlış oyunu?
Şey, aa kedicik diyorum, kedicik. Ne güzel, şuraya bak. Şunları toplayalım arkadaşlar.
Ve Necmi bebeği şöyle mutfağa doğru gam gam yapmaya alalım.
Hmm, gam gam.
Aynen gam gam. Hı hı. Göstereceğim ben sana gam gamı. Evet bakalım bu sefer olacak mı arkadaşlar?
Gaffur yanlış açtın yanlış. Buzdolabını açacaktın.
Aa yok yok. Bu sefer süt yok. Artık büyüdün. Artık hamur işleri yiyebilirsin. Pizza, kek, poğaça, simit. O yüzden e, fırında da onlar vardı, ısınıyordu.
Hmm, ağzımın suları aktı bak.
E, akar tabi. Hadi gel sen de onları gam gam yap.
Nasıl ya? Masada yemeyecek miyim?
Ya hele bir gir içine bir kokla da. Nasılmış bir kokla ya. Bir kokla kokla şöyle. Şöyle bir kokla bakayım. Kokla kokla kaç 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 kaç. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Ne oldu lan? Ben kaldım burada bu arada. Anam. Necmi bebek iyi misin? E bu gülüyor.
E, bir daha, bir daha yap, bir daha, bir daha Gaffur.
Bir, bir daha derken? Lan biraz önce fırında patladın. Havaya uçtun. Bum.
Bum, bir daha, bum bum bum.
<laughs> Arkadaşlar manyak mı lan bu? Hadi gel bakalım. Evet. Hop, Necmi bebek için hazırladım bir Nisan şakası. Oh!
Oo! Woo, uçtum resmen.
Vallahi uçtun Necmi bebek. Yalnız ben e, senin böyle güleceğini hiç bilmiyordum. Allah Allah. Neyse gel bakayım otur şuraya bir gam gam getireyim sana. Arkadaşlar Necmi bebeğe şaka yaptım ama onun hoşuna gitti bir Nisan şakası. Ne demiştik? Security alert, security alert, miyav miyav miyav, kırmızı alarm. Bu yaptıklarım gerçek hayatta kesinlikle ve kesinlikle yapılmaz. Bunlar tamamen bir oyun. Okey, okey. Ben uyarımı yaptım. Hem de defalarca. Gamgamı da yap verdik. Şimdi gelelim arkadaşlar diğer şakaya, çaktırmayın. Ha, öyle ablik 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 ablik. Ablik ablik ablik. Otur bakayım, otur bakayım. Altını bir değiştireyim ben senin de. Kaçma. Nereye gidiyorsun? Kaçma. He? Oo. Hoşuna gitti. Oo. Oo. Hoppa! Oo, mükemmel bir atış. Evet, şimdi bezin nerede senin bakayım? Ha, bezini verdik zaten. Evet arkadaşlar hazırsanız ikinci şakaya geçiyorum. Necmi bebek, şimdi senin bıcı bıcı olman gerekiyor ama maalesef patimizde bir banyo yok. <laughs> O yüzden seni buraya atacağız. Obilik!
Lan lan oy oy buz gibi su. Tamam tamam çıkar beni, hadi çıkar.
E, dur dur daha yeni başladık. Evet obilik. <laughs>
Ay, kulu kulu lan boğuluyorum. Kulu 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 lan boğuluyorum lan. Çıkar beni.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bunun sifonu nerede? Heh. <laughs> Hadi bakayım güle güle. <laughs> Aa.
Çok mu komik lan? Seni var ya. Boğarak öldüreceğim Gaffur.
Dur dur daha üf, daha pis kokuyorsun dur. Evet bir kere daha yapalım arkadaşlar. Hopilik.
Lan lan kapatma sakın. Sakın kapatma. Sifonu çekme. Çekme. Çekme.
<laughs> Çoktan çektim bile. Hoppa! Su canavarı. Gel bakayım gel. Yeter. Mis gibi oldun işte. Daha ne istiyorsun? Tübe estağfurullah tübe. Evet arkadaşlar teker teker planladığım bir Nisan şakalarını yapıyorum Necmi Bebeğe. Şimdi de ufak bir şakam daha var, gelin benimle. Necmi Bebek gel bakayım buraya. Aa, burada basketbol potası varmış.
Oley, basket oynayacağız. Dur bekle. Yukarıda odamda top var, basket topu. Getireyim de oynayalım.
Ee, yok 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 hiç zahmet etme. Ee, benim bir tane topum var.
Aa, ne güzel. Nerede? Nerede?
Ee, şu an kucağımda.
E, kucağında mı? E, hani ben bir şey göremiyorum.
Bak hatta şu an hareket ettiriyorum onu. Hu hu.
Hayır, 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 bunu yapamazsın.
<laughs> Evet, evet. Hop hadi bakayım. Aa, olmadı dur. Bir daha, bir daha.
Hayır, hayır yapma.
Hop sus bakayım bir gel bakayım şuraya. Şimdi şuradan mı atsam arkadaşlar şöyle. Hop hadi be. Ağlama ağlama dur. <laughs> Bunlar zaten oyun gerçek değil. Hadi gel bakayım buraya dur. Şöyle. Yes. Hadi be olmadı dur. Hop. Evet. <laughs> Arkadaşlar çok komik olmadı mı? <laughs> Totişine bakın. Ulan yerim ben seni. Evet sevgili konuşan kediler ailem, Necmi Bebek'le bayağı uğraştık. Onu daha fazla sinirlendirmeden, içindeki lanet çıkmadan bence buradan tüyelim.
Nereye tüyüyorsun lan? Heh, yeni bölüm çıkmayacak mı oğlum? Yeni bölümde sen buraya gelmeyeceksin mi? Mecbur geleceksin. Ben sana neler yapacağım bak.
Eyvah, ben bunu hiç düşünememiştim. Arkadaşlar The Baby in Yellow'un yeni bölümü iki bin yirmi ikide çıkacak demişlerdi. Ve çok yakın zamanda çıkacak. E o zaman lanetli Necmi Bebek bütün bu bir Nisan şakalarının intikamını benden alacak. Hayır olamaz. Hayır, açın kapıları açın. O pek açar. Arkadaşlar hepinizin bir Nisan şaka günü kutlu olsun. <laughs> Bol bol şakalaştık, şaka yaptık. Umarım eğlendirmişimdir ve eğlenmişsinizdir. Videoya da like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize hayırlı cumalar, hayırlı hafta sonları. Bu arada oruç da geliyor ha. Oruç tutacağız. Hadi bakayım. Bye bye. Bye bye.